Hayır ya. Lan var ya. Böyle bir şey olabilir ha başka. Oyunda olmaz. Az kalsın kendi kalemize atıyorduk. Fake'i gördün mü kanka?
Ve
Bu adamların bir tanesi iyi oynuyor, bir tanesi kötü oynuyor kanka.
kayıttayız.
Kayıttaysak okey. Şimdi bu yavşakları, pardon kardeşlerimizin eline vereceğiz. Bugün takipçilerden biri eklemiş beni. Abi diyor çok kötü oynuyorsunuz ya diyor.
Hı.
<laughs>
Bak kendi kaleye alıyorsun nasıl bak.
Abi diyor gerçeği söyleyeyim mi dedi. Dedim söyle koçum. Abi dedi çok kötü oynuyorsunuz dedi ya. Ama dedi birlikte oynayalım mı? Dedim kardeş biz makarasını oynuyoruz zaten. Hani o da Diamond'ın şeymiş, e, şampiyona çıkamamış daha. Diamond üçteyim dedi. Dedim bizde oynarsan Diamond bire düşersin. <laughs> Ama dedim. Şimdi aslında bize kötü oynuyor diyen adam nasıl oynuyor merak ettim bak gerçekten. Çağırayım gelsin mi?
Ya.
Gerçi biz onunla başka bir şeyde oynarız ya çocuklar şimdi.
Hayır, anlamadığım şey <coughs> ya kötü oynuyorsam kötü oynuyorum kardeşim. Yani ben bu oyunu Türkçe turnuvaya katılayım da derecelere gireyim de rank kasayım da bilmem ne derdinde değilim ki zaten.
Yani derecelere sokacağız bizi kendimizi bak şimdi bak. Şöyle atacağım. Yapıştır onu. Oo, geç. Pardon.
Ben buldum.
Burada <clears throat> öyle yok. Yok lan bakkala gönderdim ha. Al kanka. Hadi be.
Nasıl orta lan o nasıl? O nasıl bir?
Kanka ortaydı işte on numara beş yıldız. Tüm roketleri topladığını gördüm ha. <laughs>
Ben toplamadım lan bir şey. Seni bekliyorum Süleyman, seni.
Roketim yok. Roketim yok sana bırak. Gıcık tuttu.
Bak bakalım.
Right. Lan var ya gıcık tuttu anlatamam ya. <clears throat>
Ulan.
Ali ne yaptın?
Senin yüzünden gol yedik Süleyman.
<laughs> Benim yüzümden mi?
Evet.
Sen ne yaptın? Fake atıyordun herhalde orada. Ben fark etmedim.
Yo ya vuramadım ya.
Tam.
Tam böyle şey yapacak.
Altına girecektin değil mi?
Ha.
Arkadaşlar şimdi ben Ali'nin intikamını alacağım. Lan kaleye gidiyor top. Oha. İşte bu. Sana niye yazmadı?
E kurtarış yazmadı. Ne bileyim.
Bu oyunun bize garezi var galiba. Kurtarış yazmıyor arkadaşlar. Hadi be.
At lan onu.
<laughs> Gördün mü?
Ne yaptığını anlamadım.
Anlarsın şimdi. İyi bak, iyi izle. Golü nasıl attığını sanıyorsun? Adam çıkartıyordu.
<laughs>
Tekmeyi bir koydum. <laughs> Az kalsın çıkartıyordu. Lan dedim köpek sen kimsin dedim. Bir koydum. Aa, pardon abi dedi. Al kanka bak on numara kaldırdım.
Hadi be.
Ulan var ya adamlarla kapıştım kapıştım ama depelendim. Bak be vuramadım adama. Sıfır roketim kaldı. Oh shit.
Hadi be.
Aa, öyle yok bebeğim.
O. Değil mi oğlum?
Ha. Diyeceksin ki roketim kaldı.
<laughs>
Senin tapulu malın mı kardeş?
Niye sen diyorsun ya benim roketimi çaldın diye.
<laughs> Lan yürü git dedim oyuncuya, başka yerde oyna.
Abi ben tabii ilk oyunun verdiği
Arkadaşlar Ali'nin günahı olmaz diyor. <laughs> Sen de yapıştır hızlı. Forest.
bırak bana.
Var yapıyor. Tamam sen de. Gole bak. Çay demle. Ah.
<laughs> Siktir.
Nasıl attım gördün mü? Arkadaşlar kameralarda kalite yansımıştır diye umuyorum bak.
Lideriniz konuşuyor.
Yani bu atılan gol çok teknik, çok kaliteli. Yılların deneyimi, tecrübesi.
Ne oldu, benim ekran gitti. Ekran kapandı şu an benim. Hah geldi.
Allah Allah. Lan adam kendi kalesine atıyordu. G G guys, eğlendik.
Osman mı lan oradaki? P C Osman. He, kontrol. Selamünaleyküm. Kardeşlerime bir selam vereyim. P C kontrol Osman. Osman'mış ya. Allah belanı versin. P C C T L Bozman. Yeah Bozman. Ben de Osman okudum diyorum. Osman ne alaka ya?
Ne oğlum, olamaz mı?
Kanka olur da ben B'yi nasıl O gördüm yani şey olarak. Baba çiçek ha bas. Tüh gönderemedim ya. Güzel attıydım orada.
Geç geç geç.
Hadi geçiyorum.
Al. Az siktir.
Ali'den yine bir fake. Evet. Bozman. Ha, güzel.
Hı hı.
Roketim yok abi.
Abi çık o zaman, ben vurayım topa, gözünü seveyim.
Sen vur zaten. Neyi bekliyorsun? <laughs>
Önümde duruyorsun.
Ali vurmamaya yemin etmiş arkadaşlar. Hayır benim roketim yok diye vuramıyordum. Bak kurtarıyordum ben de. Son anda geldi. Bunların ikisi de Bozman'mış lan. He, Bozman bir, Bozman iki.
Ananı.
Fake attım. Görüyor musun işte bu bir tekniktir. Ve gol gelir.
Beni patlattı ya.
Vuramadım. Acımadılar sana. Tak. Pardon.
Acıma.
Golü görelim dedim. Golü görelim dedim. Arkadaşlar golü görmek isteyebilir. <laughs> Kalenin dibinde atamıyordum. Ya sen beleş atmazdın biliyoruz.
Ben dedim boş kaleye, boş kaleye atmayacağımı biliyorsun Süleyman yani. Tamam ben de o.
Yeteneğim yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı anda yapıştırdık topu. Boş kaleye atamam dediydi arkadaş.
Oo, ulan be, o gol olsaydı var ya Süleyman.
Al sana pas. Harika.
Siktir. Bir roketim var. Lan.
Bak fake attım. Sende.
<laughs> Abi bırak şu roketi, gözünü seveyim.
Haydi koç.
Topun altında sonra rokete gidiyorsun ya.
Kanka bu taktik hep ya. Bak bu da teknik bak.
Ha.
Lan istediğim gibi olmadı neyse. Şuradan roket alayım bari. <laughs> Roketin yerini ezberlemişim biliyor musun? Bak o seker o top ondan sonra vururum ben. Diyecektim. Pardon abiler.
Hadi be.
Şimdi diyeceksin ki senden vuramadım.
Hayır, alakası yok abicim ya.
Abicim ya. Al bakalım kanki. Al aşırttım.
Puh.
Al. Bakkala gönderim. Bunu da bakkala gönderim. Sen de. Ulan var ya, oynuyorum, yapıyorum bu sporu ya.
Evet, harika. Harika.
Hadi bırak lan, ben atacaktım ya.
Bana ne lan?
Fazla lafa gerek yok arkadaşlar. Adam boş geçti. Hadi de boş kaleye golümü attım dedi.
Sen de atamazdın o golü zaten.
Normalde atmaz ama işte bir hata aldı herhalde.
Gole bak.
Evet arkadaşlar, adam kurtarır bence. Ya da gole bak diyeceksin. Pardon.
Pardon ne oğlum? Hızlı vur oğlum şu topa ya.
Kanka tam istediğim gibi vuramadım.
Neymar.
Ah be, adam atamadı kanka. Bunlar
Ah ben ne vuramadım. Sana bıraktım topu, gördün mü?
roketim yok. Sıfır roket. Adam rokete gidiyor, görüyor musun? Çakala bak. Adam uyanık lan, roket bırakmadılar bana. Yeminle oynayamıyorum roketsiz.
Anasını ya, ben niye bu topları vuramıyorum?
Yok öyle beleş dedim. O roket benim kardeş.
Hadi be, ona çarptırıp atacaktım bak, görüyor musun hesaplamayı?
Açalım.
<laughs> Bak dedim ben oğlum.
Sen yaparsın kanki. Uf ya. Silme geçtim. Roketi ben alayım lan. <laughs> Bırakmıyoruz. Çıldıracağım.
Atamaz atamaz.
Oy. Atamaz atamaz. Çok güzel vurdu. O top bana gelir, ben de gömerim ona.
Bakalım kime gelecek? Neymar.
Silme geçti be. Kaldırın lan topu. Neyse bitsin ya. Ya dediğim gibi rakip çok güçlü olmayınca gol atamıyorum kanka. Böyle zayıf rakiplere elim varmıyor gol atmaya. <laughs>
Evet haklısın Süleyman. Ne diyorsun şimdi bu video hakkında?
Bas bakayım.
Video hakkında ne diyorsun? Hani hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs>
Lan biz onu unuttuk galiba. Da, yeni video mu giriyoruz? Ne yap?
Tabii canım.
Durdurdun bunu.
Evet.
Evet dostlar, gole, golle başladık. <laughs> Yani bizim kaleye atılan bir golle ilk videonun değil ikinci videonun kaydı başlamıştı. Sizlere buradan şunu söylemek istiyorum. Biz zayıf rakiplere karşı oynayamıyoruz. Bize güçlü rakipler lazım. Aranızda bizimle ikiye iki kapışmak isteyen varsa bekleriz. Yensek de yenilsek de o maçları koyacağım ama çok fark atmayın ne olur. <laughs> Ya da fark atmayalım biz size yani.
Hı hı.
Genelde öyle olur biliyor musun? Bu adamlar güzel oynuyor gibi kanka. Sana bıraktım biliyorsun genelde yaptığım için.
Öyle mi diyorsun?
Aha.
Bırak bana.
Bak, fake attım ama adam erken geldi bak. Şimdi kanka bunlara öyle bir gol atacağım ki bunlar diyecek ki Süleyman abi.
Lan.
Bak görüyor musun? Böyle bir gol atacağım. Lan bıraksana.
Ben attım. <laughs> Ben attım işte. <laughs> Tamam işte.
Adam vurdu zaten. Gördün mü golü?
Oğlum fake attım adamı kendi kalesine attırıyorum işte.
Nasıl bak?
Daha ne yapayım oğlum?
Ya bak şurada benim gelmem adamın şeyini bozdu.
Evet haklısın.
<laughs> Yapıştır.
Sensin. Sensin Süleyman. Tamam.
Adamlar çok iyi zıplıyor.
Lan.
La be vuramadım istediğim gibi. Sen neredesin ya kanki? Vur ona, vur ona, vur ona, vur ona.
Ee hani kurtarış yok mu?
Sana fazlaymış kurtarış.
Bırak bana, bırak bırak.
Ya bıraksana kardeşim, biz de burada oynuyoruz ya. Ay. Ay sen de vur bak işte bu. Uy.
Hadi oğlum.
Adam doksandan çevirdi beyler, dağılın. Adamlar zıplata mıplata geliyorlar kardeşler, dağılın. <laughs> Kanka o birinde bir şey yok. Oh fucking shit man. Come on.
Geç.
Roketim yok, geliyorum. Adamları roket ablukasını aldık. Oy, çok iyi gönderdim lan. Ana, pardon.
Ne yapıyorsun?
Bir şeyler deniyorum.
Ama olmuyor mu? Aha gole bak.
Yok oluyor kanka.
<laughs>
İşte beleş gol ya. <laughs> Kanka bu adam
Gerçi atmasan da o giriyormuş ya. Girmezmiş o.
bu adamlar iyi oynuyor.
Kurtarırmış.
Yalan yok şimdi. Yok, kurtarırdı. Bu adamlar iyi oynuyor ama biz daha iyi oynuyoruz.
Ben niye bastım ki?
Sen gaza geldin herhalde. Adamlar çok güzel vuruyor topu ya.
Sen neredesin lan? Kaleye geçtim. Ne ara kaleye geçtim lan?
Kaleden kaleye geçerim kanka, ben hızlı adamım. Speedy Gonzales. Al gönderdim. Ulan var ya, kaleye geçse o top golü ha.
Hani kaleye geçse.
Geliyor Süleyman. Süleyman neredesin?
Bırak.
Bak adamı engelledim Süleyman.
Sen de gönderdim.
Gole bak. Aa mal.
Gol mü? Gol mü? Adam kurtarıyor kanka. Bunlar köpek gibi oynuyor diyorum. İyi oynuyorlar.
Oğlum maşallah dediğin üç gün yaşıyorsun. Bak.
Lan yamulttular beni. <laughs> Bir sağ bir sol.
Geldi. Lan.
Lan şakacılar sizi.
Lan Süleyman.
Bırakın. Al işte üç gün yaşıyor dedim. Açtın ağzını yumdun gözünü.
O nasıl bir takım ismi lan? Şey, isim bu. Bugu Zigule.
Bu bizim de. Çimomo. Momo momo. Çimomo Joker resmi mi koymuşlar? Ben böyle gördüm. Sen de kanki vur kurtar onu. Ölümüne atla. Oha.
Geldi.
Vaa, Duket. Kanka roketim yok. Bırak vuramaz o.
Bende.
Ehe. Oo, tüm gücümle vurdum ama olmadı arkadaşlar.
Bütün gücümle.
Adamları patlatmaktan başka şansım kalmadı arkadaşlar. Günah benden gitti. Sen de lan pis sokacaktı. Yok öyle. Sesini aldım arabanın.
Ah.
Arabanın sesini aldım dedim ama adamlar acımadı kardeş.
Öf. Havada gömçürdüm.
Lan!
Yapma Süleyman ya.
<chuckles> Ya bu neydi ya?
Ne yapıyorsun Süleyman ya? Süleyman.
İstediğim o değildi ya.
Süleyman ne yapıyorsun ya?
Kanka ileri doğru vuracaktım.
Süleyman ne yapıyorsun ya?
Ya bildiğin.
Süleyman yüzünden bir gol daha yedik arkadaşlar.
Ama çok güzel pas almışım ha.
Görüyorsunuz. Fazla size gerek yok.
Yalnız çok kaliteli pastı kanka. Ben böyle hayatımda atamam yani başka. Bunun üzerine şu golü atarak kendimi affettirmek istiyorum.
<laughs>
<chuckles> Evet arkadaşlar, ben ne dedim, cezayı keserim. Acımam. Bir kere gol at, yani attırıyorsam o rakibe iki tane de ben atarım. Bir tane daha var. Gerçi iki tane atmışım. Bir tane daha atarım. Üç tane olur yani. Çok kolay attım bu golü lan. Niye oldu öyle ben anlamadım yani. Hiç zorlanmadım ha.
Kolay gollerin adamı Süleyman.
Kolay mı? Kolay mı? Golü gördünüz arkadaşlar. Kolay mıydı sizce? Kaldır topu. Oynasın.
Ah siktir.
Lan hayır.
Al Süleyman.
Lan vuramadım. Roket alayım bari dedim. Allah! Gol yedik. Buraya geç yetiştim. Keşke hiç çıkmasaydım ya. Evet arkadaşlar, rakibe cezasını kesmenin zamanı geldi. Sen de vur.
<sighs>
Çok gollü bir maç oluyor. Maç zevkli. Bir yandan oğlum lan yavaş oğlum yavaş biz.
Oy, kaleye gidiyor.
Arkadaşlar. Lan golü atacak galiba, vur. Bırak. Çok güzel gönderdim.
Lan.
Baduket, come on bitches'lar. İşte bu. Oğlum bu nasıl gol lan? Ben bile gaza geldim ha.
Adam mal, görememiş, hesaplayamamış.
Kanka ben patlatacağım sandı adamı. Lideriniz konuşuyor. Devam, ben basıyorum. Sen geç rokete. Sürekli Ali öndeydi. Hayır. Al roketi bas kanka. Son on saniye atarız.
Geldi.
Al sana orta. Harika bir vuruş. Top kaleye gidiyor. Vur onu. Vur onu. Hayır arkadaşlar, kader anı. Olmadı. Ya başaramadık. Ah be.
Aa, lag oldu.
Sıkıntı yok. Lag da olsa, lug da olsa.
Bırak. Be.
Elimden geleni yaptım, olmadı. Bir daha elimden geleni yaptım. Lan niye vuramadık biz?
Vuramadık işte. Olmayınca olmuyor.
Kanka roketim yoktu ya. Roketim yoktu valla. Böyle gerildim gerildim olmadı bak.
Çok geride kaldık ya.
Birbirimize girmişiz lan. <laughs>
<laughs>